Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Şubat günlerden Cuma, haftanın son iş günündeyiz ve aslında küresel piyasalar için de son işlem günü diyebiliriz. Ee, şimdi öncelikle küresel piyasaları inceleyeceğiz. Arkasından kripto para haberlerine bakacağız. Bugün çok yoğun aslında bir haber akışı bulunmuyor zaten. Ardından da teknik analizle devam ediyor olacağız. Öncesinde ufak bir e, not belirtmek istiyorum. Hala da bugün saat yirmi üç elli dokuza kadar çekilişe katılmak için hakkınız olduğunu e, belirtmek isterim. Eğer hala daha çekilişe katılmadıysanız bütün detayları bir önceki videolarda da bulabilirsiniz. Aynı zamanda çekiliş için aşağıdaki linke de tıklayabilirsiniz. Haydi başlayalım o zaman. Endekslere baktığımızda BIST yüz tarafında e, özellikle yüzde iki nokta yirmi bir oranında bir düşüşle günü kapattık dün itibariyle. Aynı zamanda Dow Jones, S and P ve Nasdaq'a baktığımızda da hepsinde yüzde bir kırk beş, yüzde iki kırk dört gibi, özellikle Dow Jones'ta yüzde bir nokta kırk beş, S and P'de iki kırk dört gibi geri çekilmeler gördük. Nasdaq ise yüzde üç nokta yetmiş dört oranında bir düşüşle kapattı. Aynı zamanda aslında bu haberlerimizin arasında çok yer almasa da Facebook, yani yeni adıyla Meta ise dün günü yaklaşık yüzde yirmi altı geri çekilmeyle kapatmış bulundu. Diğer yandan Asya tarafına baktığımızda Asya yataya yakın seyrediyor diyebiliriz. Zaten bildiğiniz gibi Çin'de bütün hafta endeksler kapalıydı. Çin'de tatil vardı. Kripto para piyasasına geçtiğimizde KuCoin'in kendi web sitesinden şu anda inceliyoruz. Bitcoin yüzde bir nokta yirmi oranında yükselişle otuz yedi bin üç yüz iki dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Diğer yandan Ethereum ise yüzde bir nokta sıfır üç oranında yükselişle iki bin altı yüz seksen dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. KuCoin'in kendi token'ı olan K C S ise yüzde iki nokta altmış üç değer kazancıyla on sekiz dolar seviyelerinde diyebiliriz. Terminalimize geçtiğimizde ise Bitcoin, Ethereum, B N B ve A D A için slightly bullish, yani biraz daha yükseliş eğiliminde olduğuna dair bir sentiment olduğunu söylemek mümkün. Isı haritasına baktığımızda ise piyasa genelinde bugün sabah saatleri itibariyle biraz daha pozitif seyir hakim diyebiliriz. Kripto para haberlerine geçtiğimizde ise ilk haberimiz Kazakistan'dan. Kazakistan içi, yaşadığı iç karışıklıklarla da birlikte aslında biraz gündemimize oturmuştu geçtiğimiz günlerde. Aynı zamanda elektrik arzı ile ilgili yaşadıkları problemler sebebiyle yirmi dört Ocak tarihinde otuz bir Ocak'a kadar bir, e, kısıtlama gelmişti. E, şu şöyle bir kısıtlama kripto para firmaları için, daha doğrusu kripto para madencilik firmaları için e, elektrik kesintisine karar vermişlerdi. Bu karar yedi Şubat'a kadar uzatıldı ve hala da e, kripto para madencilik firmaları e, Kazakistan'da operasyonlarına devam edemiyor. Rusya'ya geçtiğimizde ise Rusya tarafında e, Merkez Bankası ilk defa bir e, dijital varlık yönetim firmasına resmi olarak yetki verdi. Yani resmi olarak kaydını yaptı. Firma Atomiz diye geçiyor ve Rusya'nın ilk dijital varlık yönetim firması olarak da tarihe geçti diyebiliriz. Daha önce Rusya ile ilgili kısıtlamalarla ilgili regülasyon olabilir mi gibi birkaç soru almıştık. Bence aslında bu adımlarda yavaş yavaş regülasyonun e, ayak sesleri diyebiliriz. Diğer yandan dün Avrupa Merkez Bankası tarafında bildiğiniz üzere e, faiz oranları açıklandı. Faiz oranlarında herhangi bir değişikliğe Avrupa Merkez Bankası gitmedi. Hala da aynı şekilde faiz kararını sürdürüyor. Sabit tutma yönünde hakkını kullandı. Aynı zamanda enflasyonla ilgili de bir takım açıklamalar yapıldı. Kısa vadede enflasyonun yükselebileceğine dair bir aslında beklentileri var. Ancak bunun A B D tarafındaki kadar kötüleşmeyeceğini düşünüyorlar ve aynı zamanda uzun vadede de aslında enflasyonun yavaş yavaş dengeleneceğine olan bir inançları olduğunu belirttiler. A B D tarafında ise tekrardan bir e, yasa teklifi, yasa tasarısı aslında e, komisyona, senatoya gitti diyebiliriz. Bu neydi? Daha önce de aslında küçük kazançlardan, kripto paralar, kripto paraların transferlerinde küçük kazançlardan vergi alınmaması konusunda bir istek olmuştu. Bu istek tekrardan aslında e, iletildi diyebiliriz. iki yüz doların altındaki transactionlardan, yani transferlerden herhangi bir şekilde vergi kesilmemesi konusunda bir talepleri var. Bunun kabul görüp görmeyeceğini ise ilerleyen günlerde takip ediyor olacağız. Yine aslında e, yasa tasarısının taslağını da buraya eklemiştik. Burada da belirtiyorlar zaten iki yüz doları geçen aslında e, transactionlar, yani transferler için bir vergi uygulaması olması gerektiğini düşünüyorlar. Zincir verilerine baktığımızda günlük on-chain verilerinde Bitcoin tarafında çıkış, Ethereum tarafında çıkış, Tether tarafında da borsalardan çıkış var. Ee, gördüğünüz üzere hacimler aslında net çıkışlar, daha doğrusu çok yüksek oranlarda değil. Ancak yine de tabii ki görece pozitif yorumlanabilir Bitcoin ve Ethereum'un borsalardan çıkıyor olması. Ancak Tether tarafındaki çıkış bizim istemediğimiz bir durumdur genel olarak. Ama baktığımızda zaten S S R en azından Bitcoin için e, S S R verisini, zincir verisini de incelediğimizde görüyoruz ki yeterince aslında stabil coin zaten piyasa içerisinde, borsalar içerisinde bulunuyor. Ancak tabii ki yine de buradan anladığımız insanların biraz kar realizasyonuyla en azından Tether çıkışı yaptığını borsalardan bize gösteriyor diyebiliriz. Baktığımızda, özetlediğimizde yani zincir verimizi Bitcoin, Ethereum için pozitif, e, Tether tarafı için de negatif, e, zincir verisini biraz daha nötr olarak yorumlamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'in teknik analizine geldiğimizde otuz yedi bin üç yüz otuz dokuz dolar seviyelerindeyiz şu anda. yedi günlük ortalamamızın hemen altında fiyatlanıyoruz. yedi günlük ortalamanın üstünde bir kalıcılık görmemiz durumunda, kalıcılıktan kastımız minimum, e, iki kez en azından günlük periyotta baktığım için dört saatlik kapanış ararım ben. Yani totalde sekiz saat boyunca buranın üzerinde bir kalıcılık görmemiz durumunda fiyat hareketinin tekrardan otuz dokuz bin otuz dokuz bin yedi yüz dolar bandına doğru olmasını bekleyebiliriz. Geri çekilmelerde kanal orta bandımıza da denk gelen otuz altı bin yedi yüz otuz altı dolar seviyeleri, otuz altı bin sekiz yüz dolar seviyeleri önemli bir destek seviyesi olarak görülebilir. Kanal orta bandının altına hafta sonu içerisinde bir hareket yaşamamız durumunda ise otuz günlük demamız otuz altı bin iki yüz dolar seviyelerinde, burası da önemli bir destek. Buranın da altına kırmamız durumunda zaten otuz beş bin dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme izleyebiliriz. Eğer otuz dokuz bin dolar seviyelerinde bulunan direncimizi yukarı yönlü kırabilirsek tabii ki bu sefer kırk kırk bin yedi yüz dolar ara, arasında bir beklentimiz olur. Yani kısaca özetlemek gerekirse en yakın destek seviyelerimiz otuz altı bin yedi yüz dolar diyebiliriz. otuz altı bin iki yüz yirmi dolar seviyeleri ve otuz beş bin altmış yedi dolar seviyesi en yakın üç destek seviyemiz. Yukarı yönlü ise otuz yedi bin üç yüz seksen dolar seviyeleri, arkasından da otuz dokuz bin otuz dokuz bin yedi yüz dolar bandı önemli bir direnç seviyesi olarak görülüyor. Ethereum'un teknik analizine geçtiğimizde son günlerde Ethereum için konuştuğumuz şeyler aslında aşağı yukarı hep aynı. altmış günlük demamızın hala altındayız ve haftalık ortalamanın üzerinde seyrediyoruz şu an için. iki bin yedi yüz üç dolar seviyelerinde Ethereum, yukarı yönlü en önemli direnci altmış günlük deması, yani iki bin yedi yüz doksan altı dolar seviyeleri sabah saatleri itibariyle. Eğer ki iki bin yedi yüz doksan altı dolar seviyelerini yukarı yönlü kırabilirsek fiyat hareketinin iki bin dokuz yüz yirmi dört iki bin dokuz yüz yirmi altı dolar bandına doğru olmasını bekleriz ki burası hem Fibonacci'nin yüzde otuz sekiz virgül yirmilik düzeltmesine denk geliyor hem de aslında geçmişten gelen majör bir direncimizin olduğu seviyeye denk geliyor diyebiliriz. Bu direncin yukarı yönlü kırılması ise bizi tekrardan üç bin dolar bandının üzerine doğru atabilir. Diğer yandan geri çekilmelerde iki bin altı yüz üç dolar seviyesi, Fibonacci'nin yüzde yirmi üç virgül altmışlık düzeltme seviyesi ile iki bin beş yüz altmış üç dolar aralığı bizim için önemli bir destek seviyesi. Bu desteği kaybetmemiz bizi tekrardan iki bin üç yüz dolar seviyelerine doğru geriye çekebilir. Geçtiğimiz günlerde Maker'ın teknik analizine baktığımızda aslında iki bin iki yüz altmış bir dolar seviyeleri bizim için bir direnç seviyesiydi.
Ancak şu an iki bin üç yüz üç dolar seviyelerinde fiyatlanan Maker için en yakın desteği bu seviyeler olarak düşünebiliriz. Yani iki bin iki yüz altmış bir iki bin iki yüz yetmiş altı dolarda yedi günlük ortalamamıza denk gelir. Bu bandı önemli bir destek seviyesi olarak görebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde Maker iki bin dört yüz otuz iki dolara kadar yükselebilir. Ancak iki bin dört yüz otuz iki dolar seviyelerinde majör bir direnci bulunuyor. Bu direncin yukarı yönlü kırılımı ise bizi neredeyse Mayıs ayının iki bin yirmi bir Mayıs ayının başından bu yana devam eden alçalan trendin üstüne doğru bir harekete yönlendirebilir. Ancak dediğim gibi bu iki bin yedi yüz iki bin altı yüz dolar seviyelerinden konuşmak için öncelikle iki bin dört yüz otuz iki dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılımı oldukça kritik. Aşağı yönlü takip edeceğimiz seviyeler ise sırasıyla iki bin iki yüz altmış bir dolar seviyeleri, iki bin yüz yirmi yedi dolar seviyeleri olacaktır. Burada iki bin yüz yirmi yedi doların altına bir geri çekilme bizim için otuz günlük yani aylık demamıza doğru bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Bu ne demek? Eğer iki bin yüz yirmi yedi doların altında bir fiyat hareketi görürsek ve buranın altında bir kapanış görürsek fiyat hareketinde bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme olabilir. Ancak M A C D'ye baktığımızda otuz Ocak tarihinde verdiği alım yönündeki sinyalini hala daha güçlü bir biçimde koruyor diyebiliriz. Kadena'nın teknik analizine geçtiğimizde ise Kadena on bir Kasım, burada da size de gösterebiliriz. on bir Kasım tarihinden bu yana alçalan bir kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde kanal orta bandına denemeler yaptı. Ancak bu kanal orta bandını yukarı yönlü kıramadı ve şu anda da baktığımızda beş nokta elli dört dolar seviyelerinde fiyatlanıyor diyebiliriz. Diğer yandan şöyle bir değerlendirecek olursak teknik olarak parabolik S A R, burada gördüğünüz aşağıdaki aslında nokta noktalar. Gördüğünüz üzere aşağıdan geldiği zaman parabolik S A R bize alım yönünde sinyal verir. Yukarıdan geldiğinde ise satış yönünde bir sinyal verir. Burada baktığımızda hem bu parabolik S A R'ımız hem de M A C D'miz yirmi sekiz Ocak tarihinde Kadena için alım yönünde sinyalini vermiş. Şu anda beş nokta elli dört dolar seviyelerindeyiz. Yukarı yönlü hareketlerde en önemli direnç seviyelerimizden bir tanesi beş nokta doksan üç dolar seviyeleri, beş nokta doksan dört dolar seviyeleri diyebiliriz. Neden? Kanal orta bandı bizim için önemli bir direnç olacağı için. Eğer bu direnci yukarı yönlü kırabilirsek sırasıyla altı nokta sıfır üç ve arkasından da sekiz dolar bandına kadar bir fiyat hareketi izlemek mümkün olabilir Kadena'da. Geri çekilmelerde ise sırasıyla takip edeceğimiz seviyeler beş nokta yirmi bir dolar seviyeleri ve eğer beş nokta yirmi bir dolar seviyesini aşağı yönlü kırar isek bu sefer dört otuz sekize kadar bir geri çekilme hareketi izlememiz mümkün olabilir diyelim. Kısaca Kadena'nın teknik analizi de bu şekilde. Atom'un teknik analizine geçiyoruz. Öncelikle günlük periyotta inceleyeceğim Atom'u, arkasından dört saatlik periyotta da Ufak bir incelemesini yapacağım. Gördüğünüz üzere zaten Atom yirmi bir Haziran, yirmi iki Haziran tarihinden bu yana yükselen bir trend içerisinde hareket ediyor ve geri çekilmeler yaşamış olsa da bu trende aslında korumayı başaran, e, kripto paralardan bir tanesi diyebiliriz. Şu anda yirmi dokuz nokta yirmi dört dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Ufak bir geri çekilme izliyoruz. En yakın destek seviyemiz yedi günlük ortalamamıza denk gelen yirmi sekiz nokta sıfır beş dolar seviyesi. Bu desteğin altına geçersek Fibonacci'nin yüzde otuz sekiz virgül yirmilik düzeltme seviyesine denk gelen yirmi yedi nokta otuz dört dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme izlememiz mümkün olabilir. Yukarı yönlü en önemli direnç bandımız olarak adlandırabiliriz bunu. yirmi dokuz nokta yetmiş sekiz dolar ile otuz dolar bandı. Neden önemli diyecek olursak otuz dolar özellikle bizim için atomda önemli bir seviye. Fibonacci'nin yüzde ellilik düzeltmesine denk geliyor. yüzde ellilik düzeltme seviyesi de yukarı ve aşağı yönlü hareketlerde bizim için belirleyici olan seviyelerden bir tanesi. Bu yüzden otuzun üzerinde bir kalıcılık bizi zaten rahatlıkla otuz iki ve hatta otuz yedi dolar bandına doğru ilerletebilir. Aynı zamanda dört saatlik periyotta da göreceğiz zaten otuz dört dolara kadar, eğer bu otuz, yirmi dokuz yetmiş sekiz, otuz dolar bandının üzerinde bir kalıcılık olursa otuz dört otuz beş dolar seviyelerine kadar rahat bir fiyat hareketi görebiliriz. Diğer yandan stokastik R S I'ye baktığımızda aşırı satış bölgesinden yukarı yönlü dönmüş. Burada iki Şubat tarihinde aslında alım yönünde Atom için minik bir sinyal vermiş ve şu anda yükseliş eğiliminde. Atomu dört saatlik periyotta da inceleyeceğimizi söylemiştim. dört saatlik olarak Atom'a baktığımızda burada demamızı da aslında kapatabiliriz yavaştan. Ee, gördüğünüz üzere burada aslında ikili bir dip formasyonu var. Burada yirmi dokuz yetmiş sekiz otuz dolar bandının öneminden şu yüzden bahsetmek istiyorum. Bu ikili dip formasyonu eğer ki, e, kendini gerçekleştirecek olursa o zaman zaten otuz dört otuz beş dolar bandına doğru bir fiyat hareketi izleriz. Ancak bu formasyonun hedefine gitmesi için önemli olan faktör buradaki yirmi dokuz yetmiş sekiz otuz dolar bandının yukarı yönlü kırılımı. Buranın üzerinde dört saatlik bir veya iki kapanış görmemiz durumunda fiyat hareketinde otuz beş dolar seviyelerini izleyebiliriz en azından ilerleyen dönemde. Ancak buradan bir geri çekilme yaşayabiliriz. Bahsettiğimiz gibi yirmi sekiz dolar seviyelerinde zaten bir desteğimiz bulunuyor. Bu desteği takip ederek belki sonrasında destek yakınlarından daha çok alımlar ve dirence yakın satışlar yapılabilir. Dediğimiz gibi burada bir ikili dip formasyonu görünüyor şu an için. Ancak bu formasyonun gerçekleşmesi, yani hedefine ulaşabilmesi için en önemli kriterimiz yirmi dokuz nokta yetmiş sekiz otuz dolar bandının üzerinde bir kalıcılık olacaktır. Son olarak inceleyeceğimiz, e, tokenımız ise KuCoin'in kendi token'ı K C S olacak. Şu anda on sekiz nokta on sekiz dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz.
Aşağı yönlü en yakın desteğimiz on altı yetmiş yedi dolar seviyeleri diyebiliriz. En azından güçlü bir destek olarak on altı virgül yetmiş yedi dolar seviyelerini belirtebiliriz. Tabii ki arada baktığımızda şu şekilde on yedi buçuk dolar seviyelerinde de bir desteğimiz olduğunu söylemek mümkün. Burada gördüğünüz aslında siyah ve turuncu çizgiler, bu bir Bollinger bandı. Bollinger bandının ortasını yukarı yönlü kıramamışız ve buralar bizim için şu anda önemli bir direnç seviyesi olarak görülüyor. Bollinger orta bandımız ise şu anda baktığımızda on sekiz nokta kırk iki dolar seviyelerine denk geliyor. on sekiz nokta kırk iki dolar seviyesini yukarı yönlü kırabilirsek fiyat hareketinde yirmi dolar seviyelerine doğru bir hareket gözlemleyebiliriz. Ancak dediğim gibi öncelikle burada on sekiz nokta kırk iki dolar seviyelerinin yukarı yönlü kırılımı oldukça önemli olacaktır. Sırasıyla on sekiz kırk iki, yirmi dolar seviyeleri bizim için önemli direnç seviyeleri. yirmi doların üzerinde bir fiyat hareketinde yirmi iki dolar, yirmi iki buçuk dolar bandına doğru bir, e, hareket gözlemleyebiliriz. Aşağı çekilmelerde dediğim gibi on yedi buçuk dolar seviyelerinde, on altı yetmiş dört seviyelerinde, on altı yetmiş yedi seviyelerinde, kusura bakmayın, iki adet desteğimiz bulunuyor. Bu desteklerin aşağı yönlü kırılımında on beş dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme görmemiz mümkün olabilir. Baktığımızda hacim olarak düşük seyrettiğini görüyoruz. K C S'nin en azından yedi günlük ortalamasının altında bir süredir hacim geliyor. Özellikle kırılımlarda biraz daha hacimli bir kırılım görürsek daha tercih edeceğimiz bir, e, aslında kırılım olur yukarı yönlü olarak. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz aşağıdaki butondan. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir haftada KuCoin Talk videolarıyla görüşmek üzere.